bin abone için çok teşekkür ederim çaklıtlı keklerim ve çilekli milklerim, sizleri çok seviyorum. Hazırsanız videoya başlayalım.
Let's kill this love. Let's kill this love.
Öncelikle selam aşklarım, normalde ta cuma günü bin abone olduk ama videosu bugüne nasipmiş, en son çektiğim videoların bu kadar tutması beni çok sevindirmiş ki. Örnek olarak ise bu videolarımı verebilirim, videolar gelsin. Bu videolar gibi daha bir sürü videom tuttu ama ben hepsini koyarsam video çok uzun olur değil mi? Beni de anlayın lütfen. Aman neyse, şimdi ise sizin bana motive arttırıcı mottolar gibi yazmış olduğunuz yorumlara geldik. Ben bu yorumlara her zaman kalp bırakmaya çalıştım, çünkü sizleri seviyorum.
내 입술이 달콤하게 녹여줄 거야. Hip and hip 정신없이 빙글빙글.
Elbette ki bütün yorumlar bundan ibaret değil, ben burada sadece yirmi tanesine yer verebildim. Artık bin beş yüz abone özel gelirse orada daha çoğuna yer veririm, ha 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 ha, çok komik. Neyse işte ilk başta dediğim gibi beni bin aboneye kadar çıkardığınız için çok teşekkür ederim. yirmi sekiz Eylül iki bin on sekiz tarihinde açtığım sıfır aboneli kanalım şu an bin abone ve ben çok heyecanlıyım, anlatamam sizinle nice binlere artık, çok teşekkürler. Ünlü düşünür The Aslı Bacumsumuzun da dediği gibi, her güzel şeyin bir sonu vardır, bu videoda burada son buldu. Neyse, siz eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öpüldünüz mucuk. Ayrıca umarım bu videoyu gülerek eğlenerek izlemişsinizdir. Her ne kadar güzel bir videom olmasa da beni takip etmeyi seçen sizleri çok seviyorum.